Olabilir.
Ay hadi Ada.
Ya emziği kaybolduysa?
Ay kayıp mı oldu? Dur öyle deme. Şimdi buradaydı, top havuzunda oynuyorduk. Nerede olabilir emziği? Ada. Eyvah eyvah. Emziği top havuzuna düşmüş olmasın?
Aa düştü.
İnanmıyorum. Dur hemen arayalım. Nerede bu emzik ya? Nerede bu emzik? Ada nasıl bulacağız bu kadar topun içerisinde? Sen buldun mu?
Buldum.
Hani nerede? Aa işte. Ada tak tak ver emziğini ver. Ver de sussun. Ay neyse ki arkadaşlar emziğini kaybettiğimizi sandık.
Şunda.
Hadi o zaman. Bu arada da püresi olmuştur Ada. Ay Adacığım ne yapıyorsun?
Ben bebeğimin emziğini takıyorum, gene ağlıyor.
Emziğini takıyorsun yine mi ağlıyor?
Evet.
Ay acıkmış olabilir mi?
Olabilir. Acıktı zaten, püre yapıyorum ama durmuyor.
Anladım. Sen mutfağında püre yapıyorsun ama bebeğin durmuyor. Adacığım peki bebeğin neden mama sandalyesine oturtturmuyorsun? Hem de senin yanında kalmış olur. Belki o zaman susar, ne dersin?
Olur. Çok iyi bir fikir.
Hadi bakalım emziğini de al, mama sandalyesine oturt.
Tamam.
Sen de böylece yemeğini yaparsın mutfağında. Hadi bakalım Ciccio Bella. Yeter bak Adayı çok yormuşsun. Ada bence emziğini tak şimdi. Belki susar.
Tamam. Aa sustu anne.
Evet sustu kızım. Hadi sen de püre yap bakalım.
Zaten pürelerim hazırdı ama meyvelerimi koymadım.
Pürelerin hazır mıydı? Bakayım. Aa evet. Buraya da mı yaptın?
Evet, hem de buraya da.
Aa çeşit çeşit püre yapmışsın.
Buraya da.
Adacığım bunlar fazla değil mi Ciccio Bella için?
Bütün bebeklerimi yaptım anne.
Aferin sana. Demek bütün bebeklerine yaptın. Ama bakalım püreler pişmiş mi? Ada bence bu püre haline gelmiş zaten. İstersen sen de bak.
Tamam. Bakalım bakalım. Pişmiş, şimdi meyveleri koyabilirim.
Hadi bakalım. Meyvelerini al. Tek tek koy bakalım. Püreleri neli yapacaksın? Havuçlu, kayısılı, çilekli. İstediğin gibi yapabilirsin.
Çilekli.
Tamam.
Bu çileğimiz.
Bir parça çilek ekleyelim püreye.
İşte bu çileğimiz.
Her koyduğun meyvenin kapağını kapatacaksın, tamam mı? Koy bakalım. Evet, çileğimiz pişmeye başlasın. Aa, Ada kayısı da var. Kayısılı da yapabilirsin.
Tamam, kayısıyı da keselim.
Evet, bir parça daha. Elinle parçalayabilirsin Ada. Bir parça da kayısılı yap.
Evet. Evet, bu püremiz de kayısılı olsun. Diğer püreleri de geçecek misin?
Ve bu. Evet. Diğer püreye de üzüm.
Üzümlü. Olur. Üzümlü püre de iyi. Bence tadı çok farklı olacak üzümlünün arkadaşlar. Bir parça da o zaman elmalı yap ya. Bebekler elma püresine bayılır Ada. Bak burada elma. Evet.
Ve buraya da bir tost.
Oh. Mis gibi pişsin bakalım.
Bunlar pişerken ben de meyveleri dolaba koyayım.
Tamam, kalan meyveleri dolaba koy ki bozulmasın. Hadi bakalım. Aferin sana.
Şimdi kapağını kapatabilirim. Yemeğim pişerken Cicciobello'yu biraz parkta oynatsam iyi olur.
Aa, bu çok iyi fikir. Arkadaşlar, Adanın maması pişerken Cicciobella'yı da parkta oynatacakmış.
Hı? Git.
Ada sen harika bir ablasın. Hadi o zaman parka gidiyoruz. Gelin bakalım. Hadi bakalım.
Park.
Birazcık oyun evinde Cicciobella'yı oynatalım arkadaşlar.
Top havuzuna girsin.
Top havuzuna. Tabii ki de önce top havuzuna.
Bak Cicciobello.
Aa, sustu gerçekten arkadaşlar.
Bu yeşil top.
Ne kadar mutlu şimdi. Evet, renkleri tanıtabilirsin Ada.
Bu da pembe. Bu da gri.
Evet. Evet.
Bu da yeşil.
Evet, o da yeşil. Bence böylece Cicciobello renkleri de öğrenmiş oluyor.
Şimdi birazcık sancakla sallayayım Cicciobello'yu.
Hadi bakalım.
Gel bakalım Cicciobello.
Salıncağı bence çok sevecektir. Aa, dur şu atı çekeyim Ada ben.
Hadi bakalım hızlı sallayayım mı Cicciobello?
Yavaş salla anneciğim, düşer. Ağlar bak sonra. Aa, Ada ne kadar çok hoşuna gidiyor.
Düşmez düşmez, kemerim var.
Bak ya, seni afacan hiç sesi çıkıyor mu? Yavaş anneciğim. Ada bence salıncağı biraz yavaşlat.
Ne oldu?
Şuradaki müzik kutusu var ya, onu çalıştır bakalım.
Müzik kutusu.
Evet, Cicio ne yapacak? Aa, çok mutlu.
Hah.
Ada bak gülüyor. Böyle yap. Aa, çok güzel.
Biraz da kaydıraktan kaydırayım.
Evet, biraz da kaydıraktan kayın. Ada tek başına Cicciobello kayabilir mi? Hadi ağlarsa.
Aa.
Bence birlikte kayın.
Tamam.
Sonra da mamasını yedirirsin. Yavaş, dikkat et. Kızım öyle dememiştim, merdivenden çıksa.
<laughs>
Dur dur, atı çekeceğim Ada. Ada, Ada sakın kaymayın. Ata çarparsınız, durun. Atı şöyle bir çekeyim ben. Gel bakalım at arkadaş.
Ama top.
Tamam, top olur ya, bir şey olmaz. Kayın bakalım.
<laughs> Ayağım sarıldı.
Evet. Ada bence şimdi de koşarak merdivenlerden çıkın bakalım. Koş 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 kapıdan. Ay çok mutlu oldu arkadaşlar Cicciobello. Seni bak hiç ağlıyor mu? Bir daha kayın bakalım.
Cicciobello'yu bırakayım mı?
Kay, kucağında kay. İşte. <laughs> Ay dikkat.
Aa, ağlamaya başladı. Emziği nerede?
Emziği mi? Eyvah eyvah. Ya niye ağladı ki? Ay ne güzel kayıyordu. Acaba Ada kaydıraktan mı korktu?
Olabilir.
Ay hadi Ada.
Ya emziği kaybolduysa?
Ay kayıp mı oldu? Dur öyle deme. Şimdi buradaydı. Top havuzunda oynuyorduk. Nerede olabilir emziği? Ada. Eyvah eyvah. Emziği top havuzuna düşmüş olmasın?
Aa, düştü.
İnanmıyorum. Dur hemen arayalım. Nerede bu emzik ya? Nerede bu emzik? Ada nasıl bulacağız bu kadar topun içerisinde? Sen buldun mu?
Buldum.
Hani nerede? Aa işte. Ada tak tak ver emziğini ver. Ver de sussun. Ay neyse ki arkadaşlar emziğini kaybettiğimizi sandık. Hadi o zaman. Arada da püresi olmuştur Ada. Hadi mama sandalyesine koy da püresini yedirelim.
Şimdi de emziğini çıkaralım.
Ay neyse ki sustu. Emziğini koy anneciğim bir kenara. Evet, hangisinden yedireceksin?
Kayısılı var, çilekli var, elmalı var, üzümlü var. Acaba hangisini yedirsem?
Bence Ada kayısılıyı deneyelim. Bebekler kayısıyı çok sever.
Tamam o zaman.
Evet.
İşte şimdi bunu tabağa koyalım. Önce kayısıyı ezelim.
Evet, önce kayısıyı ezip güzelce püresini çıkartalım.
Çoktan ezildi bile.
Çoktan ezildi. Hadi tabağa koyabilirsin Ada.
Tamam. Balık.
Oy, hepsini mi yiyecek Ada? Emin misin Cicciobello onu bitiremez gibi geldi bana. Neyse neyse sen bilirsin. Hadi bakalım. Aa Ada, sandalyen yok.
Ne oldu?
Önce sandalyeni getir.
Sana?
Evet, oyun evinden.
Ne?
Sen nereye oturacaksın? Bak bak burada oyun evinde.
Aa, orada var.
Nerede o? Aa, tavşanlı sandalye mi?
Evet.
Koş o zaman. Tavşanlı sandalyesini seçti.
Çok komik.
Evet. Evet, bu arada iki tane sandalyen oldu Ada.
Evet.
Çok şanslısın. Hadi bakalım. Ada ağlamadan bir an önce yedirelim.
Tamam.
Evet.
Mamasını da alayım.
İşte maması ve emziği.
Şimdi de yedirelim.
Yedir bakalım.
Çok acıkmış Cicciobello.
Evet.
Aa!
Ne oldu? Önlük. Önlük, evet, yukarıdaydı.
Önlük yok.
Ada şurada olacak önlüğü.
İşte.
Evet, önlüğünü tak bakalım.
Önüne dök.
Arkadaşlar az kalsın önlüğünü takmayı unutacaktık. Sonra üzeri kirlenirdi.
Evet, şimdi yedirelim.
Bence çok beğenecek, ne dersin?
Evet.
Aa, çok beğendi.
Aa, döküldü.
Evet ama önlüğünü döküldü. Bak üzeri kirlenmedi.
Evet. Biraz daha yedireceğim.
Tamam, yedir bakalım. Al bakalım Cicciobello. Evet, çok güzel yiyor. Bir daha yesin.
Hadi bakalım bir daha yesin.
Aferin, bak nasıl sevdi görüyor musun? Aferin, yiyen bebekleri ben çok severim.
İşte yedi.
Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı,
Videomuzu beğenmeyi unutmayın.
hoşça kalın.
Bye bye.